Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte tabii ki de reklamlardaki oyunu oynayacağız. Hemen şöyle başlayalım. Arkadaşlar daha yeni oynadım. Hemen şöyle daha yeni yükledim bu oyunu şöyle. Arkadaşlar yeni bir seri başlattım. O da reklamlardan çıkan. Reklamlardan çıkan işte oyunları oynayacağız. Şimdi hemen şöyle gidelim. Allah. Heh. Arkadaşlar şimdi bu slime'ı sonunda böyle onuncuya götürmeye çalışıyorsunuz ama slime küçülmeye başlıyor. Sonra yok oluyor. Reklam geldi ya. Ya tüh. Heh, dur. Arkadaşlar biraz şöyle heh tamam. Şimdi ödül çıkacakmış. Hangisinde? Bence bu. Tüh be arkadaşlar, çıkmadı. Neyse biz bir şöyle oyuna şey yapalım. E, odaklanalım. Hemen şöyle. Of, çok slime gitti. Arkadaşlar bu slime'lar böyle işte. Böyle bir oyun. Allah. Ha. Ana bu nasıl bir şey? Kalkan aldık, her yeri kırıyoruz. Of, slime lazım arkadaşlar. Şimdi hemen şöyle atlayalım. Ona kadar gidebiliyor muyuz? Hadi be, küçülmemesi gerekiyor. Neyse beşe atladık en azından. Yani. Hemen şöyle arkadaşlar şey yapalım. Yok ben bunu istemiyorum. Bu çok açık. Hemen şöyle arkadaşlar. Şöyle hemen şey yapalım. Atlayalım şuradan. Aa dur, kral tacı. Heh. Güzel kral tacı. Ya tüh, kral tacı gitti. Neyse slime lazım bize. Hadi hadi hadi. Slime lazım. Hadi hadi çabuk. Of. Baksana slime arkadaşlar. Tüh be. Tutamadım. Arkadaşlar çok şey ya. Neydi, zor. Zor, o atlama yeri çok zor arkadaşlar. Hemen şimdi şöyle şey yapalım. Neydi? Kral tacını almayacağım arkadaşlar. Kral tacını almayacağım. Çok kötü o. Allah. Evet arkadaşlar. E, zaman yavaşladı arkadaşlar. Zaman yavaşladı. O slime'ı alamadım arkadaşlar. Testereler bizi kesti. Öf ya. Çok slime kaybettik. Baksana bu nasıl slime? Ya.
Ya öldüm ya. Yeniden deneyelim şöyle. Hayır, bacak gitti. Hemen şöyle. Zamanı yavaşlattık arkadaşlar. Hemen şöyle şuna bir basalım. Şöyle bir yapalım. Uf arkadaşlar baksanıza kocaman olduk. Ya minnacık olduk ya. Öf. Neyse hemen şöyle biraz daha büyüyelim. Ya arkadaşlar kontrol etmesi aşırı zor. Neyse bir daha oynayalım. Allah. Allah çok zor çok zor. Hayır. Olamaz. Hayır. Ya arkadaşlar bu ne? Çok zor. Bir anda iniyor. Bir bir. Bir anda iniyor, ölüyor, ölüyor. Zaman a, a, neydi? Zaman azaltıcıya girdik. Şimdi hemen şöyle toplayalım. Slime yine azaldık. Hayır. O minnacık bir şey olduk. Ya bücür olduk ya, bu ne? Anam minnacık bir şey, bu ne? Bu ne ya? Hemen şöyle. Neyse en azından bu sefer bir yere atlayabileceğiz. Ya tüh ya. Havada patladık. Havada patlamak nedir ya? Hayır hayır. Hayır, oklar vuruyor bana. Hayır. Tüh öldük. La bu ne? Adam uçuyor resmen. Ya çok zor, aşırı zor. Hadi be. Ya minnacık bir şey olduk ya. Ya baksana şuna. Dünyanın en kötü slime'ı. Karışık slime. Of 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 arkadaşlar büyüdük. Ekrana sığmıyor karakter. Neyse hemen şöyle hemen hemen hemen. Of, onuncuya geldik. Onuncuya geldik arkadaşlar ya. Tüh ya, atlayamadım. Orada slime vardı. Hayır ya, minnacık bir şey olamaz. Arkadaşlar şuna bakın. Şuna bakın, dünyanın en küçük slime'ı. Bu ne ya? Ya bu ne? Çok zor. Yeniden dur slime'ı alalım. Yeniden şuraya atlayalım. Of of of, çok büyüdük. Ama çok büyüdük. Aşırı büyüdük arkadaşlar. Bu ne be? Hayır. Ya top top beni öldürdü. Aha. Şimdi ona kadar uçabiliriz.
Şöyle bir şey yapacağım ya, olmuyor. Onu geçemiyoruz. On en fazlası. Neyse bunu geçelim. Hemen şöyle. Allah. Ya tüh ya. Şapka aldık. Arkadaşlar bunun adını ne koyalım sence? Mahmut koyalım. Arkadaşlar bunun adı Mahmut artık. Arkadaşlar bu seriye daha yeni başlıyorum. Çünkü yani pek zamanım olmadı. Hemen şöyle. Hayır ölmeyeceğim. Uf. Minnacık farkla şey oldu. Yok, bunu da istemiyorum. Çünkü reklam izlemek istemiyorum. Hemen şöyle. Allah. Reklamdaki oyunlar böyle işte, çok zor. Slime almaya çalışırken yerde sürünüyorum. Allah'ım. Olamaz. Olamaz. Öleceğim şimdi. Zamanı yavaşlattık. Zamanı yavaşlattık. Bu nasıl bir şey? Süper güç olduk. Hayır arkadaşlar, öleceğiz, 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 öleceğiz. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar beşe atlamam gerekiyordu çünkü olmuyor. Neyse elmasları da aldık. Şimdi arkadaşlar son son maçı atalım şöyle. Son maç bu. Bu son maç olsun. Hadi be, son maçta da inşallah onuncuya ulaşırız. Ha, kalkan her şeyi uçuruyor. Anladığım kadar o kadar. Şimdi o kalkanı alınca her şeyi uçurabiliyoruz. O zaman şeyini alınca e, yavaşlatıyoruz diyeceğim de bu ne kadar oldu bu slime. Baksana çok zor. Büyüyünce çok zor kontrol. Tamam. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadardı ve görüşürüz.